Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Burada. Merhaba. Ayakkabılar.
Şimdi biz Barbie'ye ayakkabı, aksesuar seçeceğiz. Barbie'ler gelecek bizim dükkanımıza.
Nerede?
Böyle ayakkabı ve aksesuar seçiyoruz.
Batman de en son gelecek. Batman de Batmobile ve eşyalar verecek.
Evet.
Sıradaki.
Evet, sıradaki önce gelsin. Hadi bakalım. Ay, önce hangi Barbie gelsin? Barbie'ler de ne kadar çok sıraya girmişler dükkanımıza gelmek için.
Bu gelsin, bu gelsin, bu gelsin. Anne bu gelsin, bu gelsin.
Bu mu gelsin? Tamam. Merhabalar.
Merhaba. Hangi ayakkabı istiyorsun?
Aa, ben ayakkabı istiyorum. Acaba benim için hangisi uyumlu olur?
Şunlar olur.
Hemen deneyebilir miyiz?
Çünkü şurada bir ip gibi kırmızı bir şey var.
Giydirebilir misiniz? Aa, kırmızı bir şey var ip gibi. O yüzden uyumlu olur değil mi kırmızı ayakkabı?
Evet ben de.
Aa, çok güzel hanımefendi. Kırmızı ayakkabılar çok tatlı oldu size.
Hadi kalkın. Başka ne istersin?
Ay, çok teşekkür ederim. Sadece ayakkabı için gelmiştim.
Güle güle. Güle güle.
Harika. Hoşça kalın. Yine yeni bir kişi gelecek şimdi.
Sıradaki.
Sıradaki. Ay, hangisi gelse?
Şu gelsin şu.
Tamam, o hanımefendiyi alalım.
Yok yok şu.
Tamam, bu hanımefendiyi alalım. Merhaba hanımefendi.
Merhaba, ne istiyorsunuz?
Ben de bir ayakkabı bakacaktım kendime.
Tamam. Size
Hangisi uygun olur acaba?
şu olur.
Aa, neden o olur Alptuğ sence?
Pembe elbisesi.
Evet, çünkü elbisesi pembe. Yardım edin lütfen, giydirin.
Tamam. Şu, bununla şurası. Of. Bu olmuyor size.
Olmuyor mu? Başka ayakkabı deneyelim o zaman ona.
Ayağımız değişti.
Ayakları biraz büyükmüş bu Barbie'nin.
Ayağımla gıdıklıyor saçlarımı.
Şunlar olur.
Olur mu onlar bakalım?
Küçük girer belki. Ay, bunlar olmuyor.
Sizin ayağınız büyükmüş Barbie.
Ay, o zaman
Bakalım. Şu beyaz ayakkabıları deneyelim mi? Beyaz spor ayakkabılar gibi.
deneyelim.
Çok tatlı. Bir de onu deneyelim.
Bunlar size olur.
Hadi deneyelim o zaman.
Hadi anne ben yapamıyorum.
Olur mu?
Gidiyorum sana.
Tamam, bir deneyeyim. Aa, bunlar da olmayacak gibi. Yok, bunlar size olmaz. Sizin için o zaman biz de size başka bir şey.
Şunlar olur.
Ayakkabı mı yine? Tamam, deneyelim hadi ayakkabı. Ver.
Tamam anne. Topuklar yap. Belki bu sorular olur.
O da olmaz.
Ya.
Bence ona sadece bir tane çanta verelim o zaman. Olur mu?
Tamam sana şey yapayım.
Tamam. O zaman siz çantanızı alın. Yeşil çanta mı alsın?
Tamam.
Güle güle.
Memnun kaldınız mı hizmetimizden?
Evet.
Tamam.
Sıradaki.
Size de çanta verdik.
Sıradaki.
Sıradaki, o zaman sıradaki bu olsun.
Tamam. Gel bakalım ne istiyorsun? Ayakkabı.
Ayakkabı istiyormuş. Hangi ayakkabılar olabilir?
Yok ya, ben ayakkabı istemiyorum. Ben saç istiyorum.
Taş mı?
Evet.
Ama şu mavi ayakkabılar çok güzel olurdu ona.
Tamam. Onlar.
Onlar nereden sen de?
Evet, onlar zaten onundu.
Hadi giy bakalım.
Hadi giydirelim. Giydirebilir misin?
Yok sen giy.
Tamam, sen tut o zaman. Ben de giydireyim. Bunu da giydirelim. Tamam.
Güle güle.
Aslında ben onun
Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Barbie'nin ayakkabılarını giydirebilirdim.
Hadi gidin gidin.
Evet, yardım etsene bize.
Sıradaki.
Sıradaki gelsin lütfen.
Şu
Sıradaki.
Bu ikizler gelsin.
gelsin.
Aa, ikiz deniz kızları hoş geldiniz.
Merhaba, biz toka almaya geldik.
Evet, çünkü size ayakkabı olmaz. Kuyruğunuz var. Aa, bakın size çok güzel bir şey düşündük biz, değil mi? Bu çiçekleri saçınıza takacağız şimdi.
Aa, ben mavi istiyorum.
Tamam, sana da sarı kaldı. Siz ikizsiniz galiba, değil mi?
Evet.
Çok tatlı. Hemen tokalarını takalım o zaman.
Tamam. Ah, çok.
Çok güzel oldu saçlarınız. Bakın, siz ikizsiniz ya. Çok tatlı oldu saçlarınıza birer tane çiçek kondurduk.
Güle güle.
Tamam, şimdi sıradaki müşterimiz gelsin.
Sıradaki. Hayır, bu gelsin.
Hangisi?
Bu.
Bu mu?
Evet, hayır.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Bu geldi.
Sen ne istiyorsun?
Merhaba Barbie.
Ben de ayakkabı istiyorum.
Tamam. Bence ona bir dene bakalım. Hangi ayakkabı olabilir?
Sen hangi?
Mavi ayakkabıyı denesene, mavi topukluyu.
Ya beyaz, beyaz.
Olmaz, bu olur.
Dene, tamam. Pembeyi dene. Alptuğ sen de deneyebilirsin oğlum.
Bu oldu.
Aa, oldu mu? Bakayım.
Bak. Oldu.
Çok güzel oldun Barbie.
Ben bir de çanta alacaktım.
Sen çanta da mı alacaksın? Tamam.
Beyaz kaldı tek. Yeşil kaldı mı?
Yeşili bir Barbie almıştı.
Güle güle.
Çok tatlı oldun Barbie. Çok yakıştı kombinine.
Hadi bana da getir. Sıradaki.
Sıradaki bu gelsin.
Bu gelsin.
Bu ayakkabı istemiyor ama. Bu. Bakalım anneciğim, göster.
Göster.
Çok tatlı oldun.
Arkası da çatla.
Evet.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle. Şimdi bu Barbie gelsin.
Ben de ayakkabı almaya gelmedim, taç almaya geldim.
Taç mı alacak? Tamam.
Şunda taş var.
Hadi o tacı takalım.
Bir tane Barbie taş almaya gelmişti.
Evet, şimdi o da taç takıyor. Bizde hem ayakkabı var hem aksesuar var.
Hem de araba var.
Bakalım. Çok yakıştı. Bunun üzerindeki elbiseyi de ben dikmiştim.
Yok, taç almayacağım.
Taç almayacak mı?
Ayakkabı alayım.
Şunlar.
Aa evet, kırmızı çok uyumlu olur. Hadi giydir bakalım, olacak mı?
Çünkü bizi kırmızı. Sana kapısı
Ama ayakları biraz büyük gibi. Olacak mı?
Ayaklarım olacak.
Olmadı mı? <laughs> Tamam, başka bir tane ayakkabı deneyelim.
Olacak. Bir ayak bak.
Heh, çok güzel.
Böyle bir ayakkabılar aldım.
Evet, çünkü kırmızı ayakkabı ayağına küçük geldi. Biz de beyaz ayakkabı giydirdik. Çok tatlı oldu.
Bir de taç alayım.
Benim için de Barbie yok.
Şimdi sıradaki gelinlikli Barbie.
Sıradaki.
Aa, saçına bayıldık Barbie.
Al.
Taç mı takalım ona? Ayakkabı da giydirelim bence.
Almıyor.
Tamam, ayakkabı giydirelim. Hangi ayakkabıyı seçsin?
Ya beyaz çünkü onun elbisesiyle uyumlu.
Evet ama beyazın eşi yok. Hangisi olsun o zaman?
Ben şunu istiyorum.
Olabilir, tamam. Hadi giydirelim.
Çünkü düğünde olmazdık yaptık.
Şu var.
Çok tatlı oldu kırmızı.
Güle güle.
Hoşça kal. Yeni Barbie gelsin.
Ben geliyorum.
Tamam, hadi getir.
Ben taç alacaktım.
Benim
Taş mı alacaktın? Tamam.
Takalım.
Bakayım. Çok güzel oldun.
çok oldum.
Şey bir de ben.
Nasıl?
Sıradaki gelsin.
Sıradaki Batman gelsin mi?
Evet.
Hadi bakalım. Merhaba Batman. Ne istiyorsun bizden?
Eşyalar ve Batman.
Batmobile mi istiyorsun? Elimizde bir tane Batmobile var. Hadi eşyalarını da koy.
Dur, bunu önce ben koyayım, sonra eşyalarımı da koyalım arabana. Ay.
Aa, ne güzel oldun.
Evet.
Batmobile'i beğendin mi? Harika.
Ayakkabılarımız ve tokamız kaldı.
Şemsiyeyi şu galiba Batman. İşte şemsiyeyi şuraya.
Çok güzel. Başka?
Baltamı da şuraya koyak balta. Ve küçük kılıcını da şuraya. Şunu da şuraya. Ve şunu da kucağına koyak.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Hadi güle güle.
Güle güle Batman.
Şunu unutmuşsun.
Mermisini unutmuşsun Batman. Hoşça kal Batman.
Güle güle.
Sıradaki Barbie gelsin lütfen.
Şu gelsin. Yok o değil, o değil.
Merhaba.
Şu. Bunu koyalım.
Tamam. Bu geldi.
Merhaba, ben de ayakkabı almaya geldim.
Tamam. Hangi ayakkabıyı?
Ben
Maviyi deneyebilirsin bence. Şu üst raftaki maviyi deneyebilirsin.
pekala. Ayağım.
Benim için hiç müşteri gelmiyor. Batman geliyor tek.
Ama Batman geldi senin için müşteri olarak.
Aa,
Ama
Oldu mu?
oldu.
Çok güzel. Diğerini de giydir.
Düştü.
Tamam, tak hadi.
Sıradaki obez.
Çok sıra var. Hadi bakalım.
Evet, bitmek üzere güçlüler.
Ay benimki de bitti.
Çok güzel oldun.
Ay sen ne
Hoşça kal.
Hoşçakal.
yapakın şuna bir.
Bu da gitsin, bu da gitsin.
Sen ne yapakın şuna bir.
Tamam, onu da Alptuğ giydirsin. Ver hadi.
Tamam.
Alptuğ sen giydirir misin? Yardım et.
Sıradaki.
Sıradaki bu da geldi.
Ay ben
Ona da ayakkabı ver. Pembeleri deneyebilirsin, yeşilleri deneyebilirsin. Aa, çok yakıştı bu ona.
şu pembedeyiz.
Tamam, pembeyi dene.
Sen şunu yaptım.
Aa, şortunuz da çok güzel oldu.
Evet, şortunuz da çok güzel oldu. Bayıldık. Pantolonunuz da çok uyumlu.
Ay güle güle. Ay bu arada ben şu takıyı da istiyordum.
Tamam.
Şunu da takayım.
Tamam, takalım.
Bu arada Batman gitmiyor.
Ha şunu da tak. Sonra bir de oynayak onu.
Tamam. Çok güzel oldun.
Batman'in Batman.
Sonra en son ben de ayakkabı istiyorum.
O peki. Hangisi bunu?
Ama anne, Batman bir tane de yalası istiyormuş, yalasa.
Şu yeşilleri istiyorum.
Anne, Batman bir de yalası istiyormuş.
Tamam. Tamam Batman'cığım, senin için <laughs> yarasa da buluruz.
Evet, yere sağlarız.
Evet, alırız senin için.
Ve benim için de büyük eşyalarını bu Batman.
Evet. Hadi şimdi. Heh, çok güzel. Bütün Barbie'lere ayakkabılarını giydirdik. Aksesuar.
Benim için bir tane kahraman arkadaş verir mi?
Bir oynuyor.
Çok güzel oldu.
Bir daha, bir daha.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.